Arkadaşlar merhaba. Bugün duygusal yeme ve bu duygusal yeme ile nasıl baş edebileceğimiz hakkında konuşmak istiyorum. İlk olarak duygusal yemenin altında yatan sebeplere baktığımızda umutsuzluk, mutsuzluk, stres ve bununla baş edemediğimiz gibi durumlarda ortaya çıkan bir sendrom olarak görünmektedir. Peki duygusal yeme ile fiziksel yeme arasındaki fark nasıl ayırt edilebilir? Duygusal yeme aniden ortaya çıkar ve bir an önce gıda tüketimi yapmak isterseniz özellikle kalorisi yüksek, hazır ve paketlenmiş gıdalara yöneliriz. Diğer türlü fiziksel açlığımız ise kademe kademe oluşur ve sağlıklı ürün tükettiğimizde de bunu midemiz algılayacaktır ve doydum hissini yaşayacaktır. En temel fark burada ortaya çıkabilir. Hızlı oluşan bir duygusal açlıkla duygusal yemeği gerçekleştirdikten sonra büyük bir pişmanlık duymaya başlarsınız. Çünkü hem aşırı derecede yemek yemiş olursunuz, tükettiğiniz ürünün kalorisi çok yüksek olacaktır ve bu sebeple kilo alıyorum kaygısına girerekten de pişmanlığınız artacaktır. Ve en büyüğü de öncesinde yaşadığınız olumsuz duyguların herhangi bir şekilde bastırılamadığının farkına varacaksınızdır. Çünkü tamamen anlık bir hissiyatla oluşan yeme durumudur ve fizyolojik olarak algılamanın dışında kalmaktadır. Ani bir mutluluk yaşarsınız ve tamamen geçici bir sürece doğru evrilme yaşanacaktır. Sonra tekrardan acıkacaksınız, tekrardan ürün tüketeceksiniz ve sonra tekrardan gene pişmanlık duyacaksınız. Bu döngü bu şekilde hayatınızda devam edecektir. Peki duygusal yeme sendromunun önüne nasıl geçebiliriz diye düşündüğümüzde ilk olarak bunun farkına varmalıyız. Neler beni duygusal yemeğe doğru götürüyor? Neden çok sık acıkma hali çekiyorum? Peki bu acıkma halim oluşmadan önce hangi duyguları hissediyorum? Nasıl bir ortamda bulunuyorum? Ve bu esnada neler yaşıyorum? Bunların hepsini ilk öncelikle bir göz önünde bulundurabiliriz. Daha sonra kendimize bir günlük plan oluşturabiliriz. Neler yiyorum? Hangi duyguları yaşıyorum? Ve bunu ne sıklıkla yapıyorum? Öncelikle kendimize bir plan oluşturduğumuzda hangi zaman dilimlerinde neler yaptığımızı, yemek yemeden önce neler hissettiğimizi ve yemek yedikten sonra nasıl hissettiğimizi kendimize bir tablo oluşturursak çok daha net görebiliriz ve böylelikle hangi durumlarla başa çıkamadığımızın yine farkına varacağız demektir. Bir sonraki aşamaya geçtiğimizde de alışveriş listemizle başlayabiliriz. Şöyle ki sağlıklı gıdaları kendimize öncelik olarak oluşturmalıyız. Hazır ürünler, paketli gıdalar ve kalorisi yüksek yiyecekleri kendimizden uzak tutarak pişmanlık duymayacağımız şekilde bir beslenme düzeni oluşturabiliriz. Fakat yine de duygusal yeme durumumuz devam ediyor ve baş edemeyeceğimizin farkına varıyoruz. Bir profesyonelden destek almalıyız. Çünkü duygusal yeme sendromu önüne geçilmediği takdirde ciddi psikolojik ve ruhsal problemlere yol açacaktır.
Ve buna ek olarak da fiziksel olarak aşırı bir kilo alımınız oluşacaktır ve geri dönüşü olmayan ve sizin hayat kalitenizi düşürecek durumlara yol açabilir. Bu sebeple işin içinden çıkamadığımız durumlarda aldığımız destekle beraber duygusal yeme ile baş edebiliriz. Çünkü tamamen bizim kendi elimizde olan ve yaşadığımız olumsuz durumlardan ortaya çıktığının farkına varacağız demektir. Teşekkürler arkadaşlar, iyi günler dilerim. Son olarak kanalıma abone olarak videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.